Çiçeksepeti'nde sipariş görsel onayı nedir? Çiçeksepeti'nde çiçek, yenilebilir çiçek, gurme lezzetler ve kişiye özel hazırlanan bazı ürünlerde sipariş hazırlandığında satıcımız siparişin görselini onaya sunar. Sipariş görselini nasıl görebilirim? Siparişin hazırlandığında bildirim, S M S veya e-mail yoluyla bir link alırsın. Bildirime veya linke tıklayarak siparişinin görselini inceleyebilirsin. Sipariş görselini onaylamak için ne kadar süren var? on beş dakika içinde sipariş görselini inceleyip onay vermen gerekiyor. Siparişi onaylarsam ne olur? Onay verdiğinde siparişin belirttiğin adrese teslim edilmek üzere hemen yola çıkar. Sipariş görselini beğenmezsem ne yapmalıyım? Siparişin istediğin gibi değilse red sebebini belirterek ürünü reddedebilirsin. Satıcımız ürünü tekrar hazırlayarak yeni bir görsel sunar. İkinci kez onaylamazsam ne olur? İkinci kez onaylamazsan Çiçeksepeti Müşteri Hizmetleri ekibimiz seni en kısa sürede arar ve siparişinin istediğin gibi hazırlanabilmesi için destek sağlar. Çiçeksepeti ile siparişin tam istediğin gibi.